Göze almayan zafer, göz yummadan koşana gider. Bayrağa kanının alı çalmayanın gözyaşı boşuna boşuna gider. Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Cumhuriyet Savcım, protokolümüzün değerli mensupları. 30 Ağustos Zafer Bayramımız münasebetiyle hazırlanan çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım.
Onu yeni aldık da, onu yeni aldık da.
Hı hı. Tamam.
Onu sakın tutulmuşsa, sakın tutulmuşsa düşer. Sakın tutulmazsa düşer.
Görevli Jandarma Astsubay Üst Çavuş Mehmet Sarac'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Jandarma Astsubay Üst Çavuş Mehmet Saraç. Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Cumhuriyet Savcım, protokolün değerli üyeleri ve değerli misafirler. Türk tarihinin şahlanışının, Türk bağımsızlık mücadelesinin ay ile yıldızı buluşturmasının 103. yıl dönümünün anıldığı bugüne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. 26 Ağustos 1922 Kahraman Türk Ordusu, Türk'ün son başbuğu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Aziz Albayrak'ın gölgesinde Yunan kuvvetlerinin üzerine ilerlemiş, Anadolu'nun haklı zaferi süngüyle alınırken 9 Eylül 1922 günü Kadim İzmir'e ayak basmış ve 18 Eylül 1922 günü son Yunan kuvvetinin Anadolu'yu tamamen terk etmesiyle zaferini taçlandırmıştır.
Bozkır Atatürk Ortaokulu 6. sınıf öğrencisi Ervanur Açıkgöz'ü kürsüye davet ediyorum.
Akdeniz'e 26 Ağustos gece sabaha karşı topların çelik ağzı çaldı bir hücum marşı. Bu ölüm bestesinin içinde yandı dağlar, alt üst oldu siperler, eridi demir ağlar. Yanı yine güzel İzmir büründü yine eski rengine. Süngüler ilk amaca tam 14 günde vardı. O gururlu alınlar yere düşüp yalvardı.